Etkinlik gemisi. Şekiller Adası. Hadi Şekiller Adası'na gidelim. Şekilleri tanıyalım.
Üç köşem var benim, çadıra benzer şeklim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim.
Üçgen. Üçgen.
Ben tam dört köşeliyim, dört kenarım eşit benim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim.
Kare. Kare.
Hiç köşem yok benim, bir top gibidir şeklim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim.
Daire. Daire.
İki uzun, iki kısa, dört kenarım var benim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim.
Dikdörtgen. Dikdörtgen.
Köşelerim yok benim, yumurta gibi şeklim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim.
Elips. Elips.
Daireye benzer şeklim ama bomboştur içim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim.
Çember, çember. Merhaba arkadaşlar. Şekiller şarkısını dinledik. Şimdi şekilleri inceleyelim. Daire. Bu bir daire. Dairenin hiç kenarı ve köşesi yoktur. Top daireye benziyor. Bu saat daire şeklinde. Bu tabak da daire şeklinde. Çevrende daireye benzeyen neler var? Hadi bul ve adını söyle. Kare. Bu bir kare. Karenin dört köşesi ve dört kenarı vardır. Karenin bütün kenarları eşit uzunluktadır. Bu trafik işaret levhası kare şeklinde. Bu pencere kare şeklinde. Bu fayans da kare şeklinde. Çevrende kareye benzeyen neler var? Hadi bul ve adını söyle. Dikdörtgen. Bu bir dikdörtgen. Dikdörtgenin dört köşesi vardır. İkisi uzun, ikisi kısa, dört kenarı vardır. Bu buzdolabı dikdörtgene benziyor. Bu kapı dikdörtgen şeklinde. Bu defter de dikdörtgen şeklinde. Çevrende dikdörtgene benzeyen neler var? Hadi bul ve adını söyle.
Üçgen. Bu bir üçgen. Üçgenin üç köşesi, üç de kenarı vardır. Bu trafik işaret levhası üçgen şeklinde. Bu çadır üçgene benziyor. Çevrende üçgene benzeyen neler var? Hadi bul ve adını söyle. Elips. Bu bir elips. Elipsin köşesi ve kenarı yoktur. Bu ayna elips şeklinde. Bu cam kap elipse benziyor. Yumurta da elipse benziyor. Çevrende elipse benzeyen neler var? Hadi bul ve adını söyle. Çember. Bu bir çember. Çemberin içi boştur. Kenarı ve köşesi yoktur. Bisiklet tekeri bir çemberdir. Bu yüzük de bir çemberdir. Çevrende çembere benzeyen neler var? Hadi bul ve adını söyle. Harika. Şimdi sıra etkinlik yapmaya geldi. Videonun açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak önce interaktif oyunu oynayabilir, sonra da etkinlik sayfasının çıktısını alıp çalışmayı tamamlayabilirsin. Eğer bu videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma. Hoşça kal.
Üç köşem var benim, çadıra benzer şeklim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim.
Üçgen, üçgen,
Ben tam dört köşeliyim, dört kenarım eşit benim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim.
Kare, kare,
Hiç köşem yok benim, bir top gibidir şeklim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim.
daire, daire,
İki uzun, iki kısa, dört kenarım var benim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim.
dikdörtgen, dikdörtgen,
Köşelerim yok benim, yumurta gibi şeklim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim.
elips, elips,
Daireye benzer şeklim ama bomboştur içim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim.
çember, çember. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma. Hoşça kal. Etkinlik Gemisi.